Merhaba, bugünkü videoda Agiva markasına ait deniz tuzu spreyi, saç spreyinden bahsetmek istiyorum. Son zamanlarda oldukça popüler olan ürünlerden bir tanesi bu. Çünkü bildiğiniz üzere deniz tuzu spreylerinin diğer markalardaki fiyatları gerçekten çok fahiş. Agiva markası hem yerli üretim hem de pek çok markette dahi kolaylıkla bulunabilecek ürünlerden bir tanesi olması dolayısıyla son dönemlerin en popüler ürünlerinden bir tanesi hiç şüphesiz. Fiyatı çok uygun, ambalajı çok kullanışlı, çok pratik. Hemen hemen her yerde bulabiliyor olmak bu anlamda oldukça kolay ürüne ulaşabilmek isteyenleri açısından. Kullanıcıları tarafından da deniz tuzu spreyleri karşılaştırıldığında Agiva markası fiyat performans ürünü olarak değerlendirildiği için açıkçası kullanılmaya değer görüyorum ben. Özellikle yaz aylarında denizden yeni çıkmışsınız gibi hafif deniz dalgasına sahip olmak istiyorsanız günlük hayatınızda kesinlikle şans verebileceğiniz ürünlerden bir tanesi. A101'de ilk satışa sunulduğu günlerde 14 ila 20 Türk Lirası arasında değişen fiyat aralığına sahipti. Şimdilerde ambalajı değişmiş, formu değişmiş. Artık A101'lerde satılmıyor ama e-ticaret sitelerinde kolaylıkla bulunabiliyor. E-ticaret sitelerindeki güncel satış fiyatı ise 45 ila 60 Türk Lirası arasında değişiyor. Bu ürün ne işe yarar derseniz eğer, saçlarınıza kendine özgü bir deniz dalgası görünümünü kazandırıyor. Çok hafif saçlarınızı sertleştirirken birazcık da saçlarınıza doğal bir dalga efekti veriyor. Bu yüzden kullanan pek çok kişi bu doğallığı çok sevdiğini bahsetmiş. Ulaşılabilir ve ekonomik olması dolayısıyla olumlu geri dönüş bırakmış. Videoyu da çok uzatmamak adına internette rastladığım gerçek kullanıcıların kullanıcı yorumlarına karışık olmak koşuluyla, yani hem olumlu hem olumsuz olmak koşuluyla bu videoda yer vermek istiyorum. Bir kullanıcı şu yorumu yapmış. Saçlarım çok ince telli ve belki de bu yüzden bu sprey ağırlaştırdı diye düşünüyorum. Yağlı bir görünüme sebep oldu. Çok memnun kalmadım ama dediğim gibi saçlarım çok ince telli benim. Belki o yüzdendir. Özenli bir şekilde paketlenmişti. Satıcıya teşekkür ediyorum demiş. Bir başka kullanıcı saçta hacim ve sertlikte tek ürün kesinlikle mükemmel demiş. Bir başka kullanıcı süper bir ürünmüş, kesinlikle tavsiye ediyorum demiş. Bir başkası bu ürünü çok severek kullanıyorum. Oldukça uzun ömürlü bir sprey, kesinlikle almaya devam edeceğim bittikçe demiş. Bir başka kullanıcı saçlarım ince telliden yağlıya dönük. Bu yüzden çok severek kullandığımı söyleyemeyeceğim. Saçım biraz ağırlaştırdı demiş. Bir başka kullanıcı saçlarım oldukça gür ve sert. Bu yüzden saçlarım bu ürünü çok sevdi. Günlerce saçlarımda kalıyor ve gerçekten de bir deniz dalgası etkisine sebep oluyor demiş.
Yani kişiden kişiye değişiyor gördüğünüz gibi yorumlar. Benim kendi fikrim, saçlarım benim de ince telli ve biraz hacimsiz. O yüzden düşünüyordum aslında şans vermeyi ama 2-3 tane ince telli saç yorumu okuyup hepsinin de olumsuz geri dönüş bıraktığını düşününce ben bu ürüne şans vermekten vazgeçtim açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz? Agiva markasına ait bu deniz tuzu spreyini denemek ister misiniz? Ya da eğer daha önce alıp kullanma fırsatınız olduysa lütfen kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de bu videoyu izleyip bu ürünü merak eden kişilerle paylaşırsanız çok ama çok mutlu olurum. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.